Abi.
Abi! Giremezsin kardeşim. Elimizde kalacaksın lan.
Abi. Abi.
Arda?
Alo Azra. Azra abim çok kötü. Bak çok fena dövüşmüş.
Nasıl kötü ya? Neredesiniz?
Taksideyiz şimdi ama nereye götüreceğimi de bilmiyorum. Eve götüremem. Babaannem falan ev komple ayağa kalkar. Ne yapacağım ben? Sana getireyim mi? Azra ne olur bak başka çarem yok.
Tamam tamam gelin tabii ki. Konum at konum. Tamam ben sana şimdi konum atıyorum Arda. Hemen gelin.
Tamam. Tamam getiriyorum şimdi.
Ne olmuş? Kavga etmiş.
Nereye koydum? <laughs> Niye öyle bakıyorsun bana?
O kadar güzelsin ki.
Aa, <laughs> ya bütün gün koşturdum. Hala sana güzel görünüyorsam ne hoş. Teşekkür ederim.
Keşke güzelliğin sadece dış görünüşten ibaret olsa sonra. Güçlü duruşun, asaletin. Sana hayran olmamak elde değil.
Bu kadar güzel söz hak edecek ne yaptım acaba? Teşekkür ederim.
Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Ben... İyi geceler.
Hoşça kal o zaman.
Arda.
Mine alsana şunu. Al al al. İçeri götürelim, yatıralım. Hadi.
Dur, dikkat et.
Şuraya getir. Geç sen, geç.
Yavaş yatır, yavaş. Arda ne oldu böyle?
Ya hastaneye falan mı götürseydik acaba?
Ya yok, ben oradaki doktorla konuştum. Çok abartılacak bir şey yok dedi. Bir pansuman falan yapılması gerekiyormuş ama diğerlerinin durumu daha kötüydü. O yüzden işte onlarla ilgileniyordu yani doktor. Ben de beklemedim. Direkt aldım geldim buraya.
Mine biz pansuman yapalım, bir şeyler getir.
Tamam ben getiriyorum dur.
Ya Azra evdekilerin haberi yok. Ben ne yapacağım? Ne diyeceğim ben onlara?
Ya Arda tamam otur bir sakin ol, halledeceğiz.
Başka?
Tamam sen bana bir bezle su getirsene, bir şey getir.
Ya ben görünmeden çıktım onlara. Hiçbirisi benim şu an evde zannediyorlar beni. Bilmiyorlar bile abimin dövüştüğünü. Ne yapacağım? Ne diyeceğim?
Tamam o zaman sen şimdilik eve git. Evdekiler telaş yapmasın. Biz bir şey olursa sana haber veririz. Gece zaten başında dururuz. Bir şey olursa doktor falan da çağırırız, korkma. Ben seni ararım.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle git bence sen, yoksa anlarlar evdekiler.
Abi. Azra kendine geliyor galiba abi. Abi iyi misin? Abi iyi misin? Ha?
Arda. Hadi sen git bak. Açılması falan da yok. Bir şey yok yani. Korkma.
Azra bak ben gideceğim ama eğer bir şey olursa hemen bana haber vereceksin, tamam mı?
Vereceğim.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Azra. Azra. Azra.
Azra. Azra.